Abilerim, öncelikle selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler, e, şimdi size geçen seferki lottan kalan e, bazı ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. Bunlar bizde e, lotun e, kalan sonudur. E, özel koleksiyonluk parçalardır, bilginiz olsun. Eski yapım bir Morse dişi. Biz bunun ustasını bulamadık. E, yurt dışı dahi olsa abiler özdür malzeme. Şöyle ufak ufak yarım ayları da vardır. Bir Morse e, dişi tespihimiz eski yapımdır. Yurt dışı bile olsa minimum on on iki liralık bir materyaldir bu tespihimiz abiler. Şöyle söyleyeyim ben size. altı buçuk on ölçü minimum on bin ile on iki bin T L'lik bir ürünümüz. Bu birincisi. Abiler, e, gramını da verebilirim ben size istiyorsanız. Şöyle on sekiz nokta iki gram bir tespih. Bu birinci ürünümüz abiler. Abi ikinci ürünümüz Aquamarine Catalin eskidir. E, Metin Güzel Usta diye bir e, dostumuzun yap-, yapımı. Eski yapımdır. beş altı sene önce yapılmış bir tespihtir. Aquamarine dedikleri e, Catalinlerden. Yine eski bir materyaldir. Bilginiz olsun. Eski bir tespihtir. Kadimdir. Sıfır yapı bir eski Catalin tespihimiz. Bu da tam bir el boydur. Günlük kullanım için idealdir. Bunun ölçüsü de altı milime dokuz milimdir dostlar. Bu böyle ikinci ürünümüz. Bu da en kötü ihtimalle yedi sekiz bin T L edecek bir materyaldir. Abiler bir adet damla kehribar fasete kesim. Şöyle, e, hiçbir şekilde ele batan bir e, yapısı yoktur. Elmas kesim dediğimiz şöyle e, kalem işçiliği yapılan bir materyal. Bunun da yekün gramını ben size vereyim gene. Püskülüyle beraber on beş gram bir tespihtir. Biliyorsunuz bu ürünü de en az dört beş bin liraya, e, tedarik ediyorlar. Şöyle üç ürün oldu dostlar. Burası yirmi beş bin lira civarı buldu zaten. Abiler şöyle, e, İbrahim Koca Miskevi objeden, yine dediğimiz gibi eski yapım bir tespih, kolye model. Objeden sıfır yapım bir tespihtir bu da. Bu da şöyle altı buçuk milime dostlar on bir milim. Abi biliyorsunuz miskevi en az yedi sekiz bin T L eden bir malzeme. Zaten çift imzası mevcut ürününde. Abiler bu da en az altı yedi bin T L civarı eden bir materyal şu anda.
Abi şöyle e, bu dördüncü ürünümüz oldu. Adnan Mirzaoğlu Osmanlı Ateş. Bu da kırk dokuz habbeydi sanırım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz habbe kolyeden Osmanlı Ateş. Abiler hit bir parçadır. Güncel bir üründür. Adnan Mirzaoğlu usta işi kolyeden yapımdır. Bunun sistemi de burada mevcuttur. Ağırlık dengesini korumak için biz buna e, eski usul dediğimiz bir gümüş püskülle taçlandırdık. Bunun da size ortalama ölçüsünü hemen veriyorum. Bu da sekiz milim civarı. Şöyle göstereyim tekrar. yedi buçuk sekiz milim civarı dostlar. Abiler bu da on beş gram, ortalama bir liradan gram fiyatı on beş bin T L yapar. E burası yirmi beş bin yaptı. Abi burası e, yirmi yirmi iki bin yaptı. Toplam e, ne yaptı? kırk yedi kırk sekiz civarı bir fiyat yapıyor buranın hali bildiğiniz üzere. Dostlar e, bu setimize, bu koleksiyonumuza teklif sadece WhatsApp'tan olur. E, tabii ki daha aşağısına vereceğiz ama çok komik rakama da kesinlikle vermeyelim. Nihayetinde biz tespitçiyiz. Vitrinimizde e, durmaya devam edebilir. Şöyle göstereyim ben size. Bu, bu şekilde hepsine tek teklif istiyoruz abiler. Şöyle beş adet üst düzey koleksiyonluk bir set dostlar. Ee, teklifler sadece WhatsApp'tan dediğimiz gibi üst düzey koleksiyon. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler bu lotun sonudur bu. Bilginiz olsun. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abiler. Teklifler sadece WhatsApp'tan abiler.